Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese
İyi
hayırlı sabahlar diyelim. Sabaha da bayağı geçti, öğlen yaklaştı da.
Geçti, öğlen yaklaştı.
Sevgiler, saygılar, selamlar. Ben bu Leyla Sultan'ı durduramadım.
Esnek duramadım.
Bunlar bizim koyundaki, kontendeki yattığımız yorganlar.
Al daha şeylerimiz. E, eve koymayın diye.
İki battaniye, iki tane yorgan var. Ufak tefek işte giydiğimiz kocalarmış. Suframız, şu şu işte. İlle bunu dedi, kayaya gidecek. Evde yıkayalım dedi, kayaya gidelim, durulayalım dedi. Ben de aynı burada yapacağım, o zaman kayaya gittik. Orada bir ocak kurduk. Ocak da yeni tutuyor daha. Su, su ısıtacak orada. Bunları bir sıcak sudan geçecek. Bundan sonra bu, bu göldeki su yedinci ayda bu tarafa hiçbir tane damlama akmıyordu. Kurudu bura.
Kuyular şidinci ya.
Bu patatescilerin kuyuları kapanınca su çoğalmış. Bu göl kuruduğu, çek, çekildi, geri gelmiş su.
Ey Allah'ıma şükürler olsun.
Bir de şimdi kuyular çoğaldı. Rahmet de eskisi kadar yağmıyor. Kar az yağıyor. Eskiden çok kar yağardı. İklimler değişti. Ne olacak şimdi böyle? Yıkayacağım soğukta.
Sıcak suda yıkayacağım he.
Arkadaşlar siz buna bir akıl fikir verseniz.
<laughs>
Bunun aklı var da fikri mi yok? Soğukta dursun dedim. Şimdi karavanın içine koyalım, yazın yıkadım. Yok dedi, illa yıkayacağım bunu dedi. Ben de ben de gel bakalım dedim.
Bana bu tasa gibi geldi aynı. Duramadık.
Bilen bilen ağırsa benden değil dedim.
İnşallah Allah'ım ağrıtmaz. Kurban olma Allah'ıma. Sındı getirmemiştik. Sındı getirseydik şunları sökmeye. Dişimle iş göreyim. Bıçak olsaydı şöyle baksan bıçak yok mu?
Bıçak vardı da ben şey Hasan abi dedim. Oradakileri boşaltmışlar. Evet, bıçak da arabada varmış. Maket bıçağı varmış.
Ben ondan değil değil.
Ha, işte meyillerini. Çok meyillerini.
Dişime yazık değil mi? Dişimin önü diyeyim. Koparamadım. İpler sağlammış.
Şimdi de bir şey yok. İki battaniye işte bir iki yastık var.
He canım, yaptığınız şeyler.
İki yorgan var.
Zerzevatlar işte.
İki üç tane kocuk var.
Kocuğu da şey yedirmişim. Bak seni tıngıra diyormuş. Kara olmuş.
Şöyle bir çek, böyle bir çekelim bakalım.
Hadi kesin. Balık tutanlar.
Bilmem ne kadar değişti arkadaşlar. Bizim bizim bu kasabanın her tarafı böyle yeraltı kaynağıydı. Kurudu, bir bura kaldı. Burada böyle giderse burada kurur yani. Yazın kurudu ama şimdi geri gelmiş. Bu gölden akan su sızıntısı buraya akıyor. Buradan da pompayla pompa çekiyor buradan. Görüyorsunuz. Buradan pompa çekiyor. Boruyla yoncaları, fasulyeyi, patatesi suluyorlar. Boş duranlar burada balık tutuyor. Burada sazan balığı var. Bizim köyümüzün kendi balığı o balık var. Bir de bir de kadife balığı var. Kadife diyorlar, o da köy balığının biraz şey de onun eti biraz cıvık oluyor. O da iyi. Burada baraj işte. Adamlar oraya meteris yapmışlar. Suyun içine. Orada getir, vakit geçirdik ama balık için. Gayrı şurada arkadaşlar tutuyor. Onun yanına gidin biraz bakayım ben. Böyle işte orada karşılarda arabalar var. Onlar da herhalde balıkçılar. Avcılar, balıkçılar. Burayı belediye çevirdiydi. Bayanlar çamaşır yıkasın diye. Su azalınca burayı kapalıydı. Burayı geri açmışlar. Buradan suyu karşıya almışlar. İyi sen şeyde dur bakalım. Ben şu balıkçı arkadaşların yanına varayım bir.
Bir de şeylerimize bak gel, söğütlerimize.
Şimdi baktım ya suyetlere.
Baktın mı?
He. İyi sana kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Biraz sonra uğrarım ben.
Şey getirdin mi omayı? Orada omamız vardı ya.
Nerede?
Poşetin içindeydi.
Orada bir şey yok ya içinde ya. Onun içinde daha.
Burada mı? Ha, iyi hadi.
İleyenin içinde hadi. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Selamünaleyküm Hasan abi. Ne iş yapıyorsun?
Aleykümselam, balık tutmaya geldim.
Ayağın altta ne bindin?
Ha, teker.
Bot.
Ne? Motor tekeri mi?
He.
Hadi o havasını seni öreceğim.
Suyun içine combadan gideceğim. Yüzmeyi biliyor musun?
Yüzmeyi biliyor musun?
Biliyorum lan biliyorum.
Biliyorsun da o, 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 o çamaşırından var ya sen herhalde boğulun içinde.
Vallahi zaten suyun içinde başladık. Boğulursak burada giderik.
Vadem ittiyse
He.
elinde de şey ne bundan yürüyorsun.
Bundan, bundan, bundan bakıyorum işte buralara da yok bir şey.
Bu golü nasıl anlat hele bu gölün çok işi oldu suyunu ne kadar götürdüğünü.
Ne anlatın?
Suyu, su, eskiden buranın suyu nasıldı?
Ha, eskiden çok suyu vardı la. Bizim çocukluğumuzda bu suyun önüne geçemezdi. Ne kaldı da bir şey kalmadı.
He, iyice kurumuşmuş da kuyular kesildikten sonra işte biraz geri gelmiş.
He. Bizim çocukluğumuzda de deniz gibi suyu vardı.
Yok mu balık?
Balık yok. O şeyin Fettah'ın şiirini yayınladın mıydın?
He.
Ondan buradan. Bir de sana yazmak lazım.
Yaz bakalım bir de bana yaz hadi.
Şimdi değil, nasıl yazacağım?
Ne?
Vakti var, şeysi var.
Ha vakti bir dakika da bana yaz o zaman.
Tamam.
İyi o zaman sana kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Nasıl gidiş gittin ana?
Çay içtik çay orada e, karnımı doyurdum.
Yorganları indirdik. Gittik yani yorganları. Ondan getirdik buraya. Çok mu balık çok mu?
Abo ne diyorsun?
Yok mu la? Yokmuş la.
Kamyondan geleceğim götürmeye.
Yok diyorlar, hiç kimse tutamadı.
Ara yalan atmadan yaşar.
Sabahtan beri dolduruyoruz biz.
Bak bak.
Çay içmeye geldik. Çay içiyor ya. Balık.
He balık ne güzel. Buyur.
Vermeseler çok da.
Geliyorum orada içtim de bir bardak da orada içtim.
Görüyor musun? Şansa bak.
Evet arkadaşlar.
Sen ben bacı. <laughs> Yani tanıyor.
Leyla Sultan yıkamış battaniyeleri, yorganları.
He, değil mi ince?
Mustafa Gel koca kazandan kaynatmış içtik.
Mustafa kim ya?
Bizim Aliza Mustafa var ya.
Ha.
Bir de karnım doyurdum orada şeyi biber attı ne onun adı.
Oh.
Salçalı biber var ya.
He.
Sarının oğluna verdik ikimiz şeyi ekmeğin gözüne. Üç ekmek getirmişmiş ikimiz yedik.
Vallahi ben de onda biberle olsa severim.
La oğlum daha yeni kahvaltı yaptırdım onda dedim. Biber var, biber vardı. Biber attı tuzundan da iyi gitti.
Vallahi esnaflarım yıkıyor nasıl sevindim. Balgayı nasıl ettik görüyor musun? Oralarda gösterelim.
He. Yosun gitmiş he.
Yosulu gitti pek güzel oldu. Yorganlarımı yıkadım, battaniyelerimi yıkadım. Ya.
Evet arkadaşlar. Bak Leyla Sultan suyu kızdırmış. Buranın içi böyle yosun bağlamışmış. Şu yosunlar gibi. Bura bak daha siyah duruyor. Bura kum duruyor. Görüyorsunuz bak yukarısı.
Ocağımızı göster. Bir daha sohbet. O çocuklar da kıvırayım.
Küçük ağacın birini sok.
Şuradan bir ağaç atayım. Hangi ağacı?
Şu küçük yatır bir yana.
Şunu mu?
He.
Bir ağaç da atayım.
Yeter zaten. O bocuklar kaldı yumuna. Şu yastığınızına.
Bir de burada kerme var, onu atayım.
Bilmem mi?
İşte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yazı çok
Makinenin yıkanacağı şeyleri de buraya getirdik. Yorganları sökünce yüzlerini götürmedi.
yazı çok güzel gider. Sadece bu kocuklar kalmış işte.
He.
Şey giydiğim kocuklar. O yıkadın ne?
Yorganınızın yüzleri.
Ha, bu da yorganların yüzüymüş.
Yıkamadan götüreceğim de komşu şey etti. Şey geldi ya.
Nurgül.
Nurgül peki yoluyla bacı yıka dedi, yıkayayım. Oturdum kıvırıyorum, ıslattım.
Altına da bir şey koyarım.
Var. Kocuğumu koydum.
Hı.
Bimimi koydum yanıma. Çok iyiyim, iştahlıyım. Beni al buraya getirdim, bu yön Allah razı olsun senden. Benim gönlüm burada geçti bu yön.
Ya getirmediğimde değil, ben hastalandım değil, soğuk değil.
Yo yo iyi. Hava soğuk değil.
Havada bugün çok güzel arkadaşlar, bayağı bir sıcak. Aynı yaz günü gibi rüzgar da esmiyor, güneşli de.
Çok güzel hava var. He. Bayağı terledim yarış gördüğümde.
Çalıştığında.
He, çalıştığımda.
İşte evet böyle bir hava güzel olduğunda millet buraya gelmiş balığa. Kimisi piknik yapmaya gelmiş, çay kaynatmışlar, koç çay içtik orada.
Yüksel şu yunu getiremem buraya.
Hangi yolu?
Şunu yastığını getir.
Yıkamadın onu, onu mu yıkayacaksın?
He, ıslatacağım, getir. Tutur ikisinden al gel. Kiri yoğmuş uşak yine de temiz cağız olsun.
Yapacağın tertemizmişmiş. Gördün mü Mikail?
Selamünaleyküm emmi.
Aleyküm selam yeğenim.
Ne diyorsun emmi, nasılsın?
Seni de YouTube'a çıkarım bak. İyi vallahi şu, şu yazdan gelenleri yıkadık da koyundan gelenler şeyleri.
Yemeğen duramadık kışın.
Kolay gelsin gel.
Hoş geldin, sefa geldin aslanım.
Bir de bir de şunların koç çayını çekin bana.
Çekeni çek.
Kim orada alar la?
Hayın gibi.
Kameraya çıkmak istemeyen var mı?
Var var.
Çıkmak istemiyorum, bunu da çekme yine de.
O kafasını göstermesin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Afiyet olsun yeğenim, ne gördünüz?
Sağ ol.
Orada içtim ya bir bardak doldu var. Bak bunlar da bizim yeğenler de koç çayını koymuşlar.
Bizim bacanağı da çek de ünlü olsun birazcık.
Ya çek, ben istemeyeni çekmem Murat.
İzleme oranın
İste, isteyeni çekerim ben.
Oo.
Bunlar da bizim izleyicilerimiz.
Abi korona var ya, yakın değil, şey gelsin de bize. Ceza yemeyelim.
Mesela mesafeyi koruyorsun, mesafeyi korudun mu?
Hani mesafe nerede kalmıştı?
İşte hele mesafe bir, bir buçuk metre girdi.
Dur ben biraz şöyle kalsın.
Şu kim bayram mı la o da?
Bunlar yabancı herhalde.
Ne mi?
Yabancı onlar. Bizim köylü mü? Kimden?
Mehmet.
Ha, şu şey.
Var mı balık? Cebrail?
Yok lan Mehmet.
Yok mu? Şu yana tut da bir kaşık atarım.
Bizim bacanak ünlü oldu yani.
Bacana belli olmaz lan mesafeyi korumuyor diye şey verirler izleyici.
Abi bunların izleme noktası yüksek.
Hangi birine yazacaklar? Millet.
Yazar abi belli olmaz lan.
Sen İstanbul işi Ankara görmüyorsun herhalde. Millet birbirinin üstüne çıkıyor la. Da yine bizim buralar iyi.
Yazar iyi de.
Evet değerli arkadaşlar. Suyun kaynaşını görüyorsunuz. Kayanın altından geliyor bak. Şu kayaların altından su geliyor. Şöyle bak. Bak buradan kaynıyor. Bungul bungul. Buranın çok güzel çay oluyor. Şu patlağı dolduracağım bir, bir patlak. Akşam çay içecek. Şimdi burada arkadaşlar gelmişler buraya koç çay koydular. İçtik. Çok güzel lezzetli bir çay var. Çok temiz bir su. Buranın suyu daha çoğdu. yedinci ayda bu su, ben buraya gelmedim de burada arkadaşlar bu su çekildiydi, bittiydi, geri geldi dediler. Bu kuyunun suları akıyor ya yukarı taraftan. Su tabana düştüğünden bulunan suyu çekilmişmiş. Sonra geri gelmiş şimdi. Su, kuyular durunca mahsulleri bitince sular geri gelmiş. Eskisi kadar yoktu. Eskiden şu kayanın şu kayanın boyuna çıkardı bu su. Burayı görüyorsunuz. Bura şu ortadan da kaynardı. Ortadan kaynar çok az kalmış. Şuna yapacağım. Şurada şu kayanın dengindeydi. Böyle su doluydu bura. Buraları kurmuşum. Sonradan geri gelmiş. Şu sular yoğmuşum. Şu karşıya kadar su yoğmuşum. Şuradan bu yana geri gelmiş. Akşama inşallah güzel bir çay içerik. Hasan da koyundan gelir. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bu Hasan abim olur. Hasan İpek.
He.
Köyümüzün biraz eskilerinden, bu eski köyümüzdeki nasıl olanları, şidenleri, suyumuzu, ondan sonra kaygolumuzun her şeysini biliyor bu.
He.
Ona bir dörtlük yazmış. Onu bir izleyicimiz yıl, yıllar, yıllar önce yazmış.
He. Yıllar önce, yıllar önce yazmış olduğum şiir. Burası koyuydu. Köydü. Ekolojik denge bozulma dedi. Ona göre ben bir şiir yazdım.
Ha.
Onu okuyacağım.
Oku bakalım.
Ha.
Leyleklerin uçuştuğu, kekliklerin geziştiği, bülbüllerin ötüştüğü yerdi benim köyüm. Bağırtlakların töneklediği, toyların peneklediği, tavşanların eniklediği yerdi benim köyüm. Suların kaynadığı, balıkların avlandığı, kamışların bağlandığı yerdi benim köyüm.
Çok doğru.
Kurtların uluduğu, tilkilerin ürüdüğü, porsukların yürüdüğü yerdi benim köyüm. Oldu mu?
Ağzına sağlık.
Bir şey değil.
Gerçekten böyleydi köyümüz ama şimdi çöl oldu, kurudu her taraf.
He. He.
Sadece işte bir gölümüz kaldı.
Bu, bu okuduğum şiirlerin içinde hayvanlardan çok az kaldı. Çoğu gitti. Yok, kayboldu.
Evet. Eskiden bu saydığı hayvanların hep köy, köy dedi.
He. Canlı hayvanat bahçesi gibi de aynı doğa.
Evet.
Eskiden.
Ördekler, ördekler olur, yabani gaz gelirdi.
altmış beşte. He.
Kar çok yağardı.
Toy olurdu.
Toyu.
Babam biz bir seferinde toy vurdu. Ee, ben kaç yaşındaydım? dokuz on yaşındaydım. on üç kilo geldi. Ergül Süner'e sattı.
Hoca, hoca değil mi?
Hoca vardı bir tane, zengin hoca.
Evet.
Ee, ilaç, ilaç firmasının patronuydu. Bura öğretmenlik yapmak için gelmiş hoca.
Hatta
Ergül Süner binalar ne vardı ya?
şeyin aşağıdaki şeyin içinde yazılıydı çeşmede, biliyor musun?
He, Çeşme'de.
He.
Babam ona sattı iki buçuk liraya. Tam on üç kilo, on üç kilo geldi.
Allah Allah.
Yani boz hindi, aynı hindi.
Neredeyse to tohlu kadardı ya. Tohlu ancak gelir, tohlu kesin ancak gelir on üç kilo.
Öyleydi. Öyleydi, öyleydi.
Ağzına yüreğine sağlık.
Şey değil.
Hayırlı akşamlar.
Sağ ol, teşekkür.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar o Hasan abimizin dediği sözler gerçekten doğruydu. Her tarafımız böyle suydu, gölüdü. Keklik. Onun dedi, ne saydıysa ben şimdi unuttum da. O dedikleri hep doğru. Şimdi kurudu her taraf. Bir bura kaldı işte. Adam doğru söylüyor. Şair gibi güzel de yazmış. Ağzına sağlık.
İçinde varmış adam.
He. Leyla Sultan da bitirdi çamaşırları. Orada koyunun şişini temizledi, çizmeleri bile yıkadı. Bu yüzleri yıkadı. Yünü, yastıkların yünü yıkadı. Kocuklar yıkadı. Şimdi de bu su kaynattığı tıngırın elini yüzünü siyahını yıkıyor. Yavaş yavaş toparlanacak. Buradan suyumuzu da dolduk. Bir, bir patlakta su doldum buradan. Bundan da akşam çay içecek. Güzel çay oluyor. Lezzetli.
Çayı sen içtin, ben içirmedim.
Ben çay içtim. Orada dört bardak içtim. Oradan çayı daha uzun.
Ne ekmek yedik, ne çay içtik, iyi içtik vallahi.
Daha güzel olmuş. Orada arkadaşlar çekmedim ben de. Bir de bu salçalık biberden biberi attık kozun içine. Mustafa ekmek yiyen var mı dedi. Ben de taş fırın ekmeği varsa dedim. O da taş fırın ekmeğiymiş. Karnımı doyurdum orada. Sağ olsun.
Gel oradan geçme, gel oradan geç.
Bugünlük de bu kadar olsun. Ne oradan Yaşar? Bu tuttun balığı.
Yok balık ya. Salih abim var ya, Salih abim hep kuru diyor balık.
Salih, Salih abim kurudur oğlum. <laughs> Balığım kuru.
Yine yine tuttu kocaman.
Değil mi?
Görüyor musun?
Çalmaya gidiyorum.
Al ya, o her zaman yiyorsan al onu da hadi.
Vallahi çalmaya gidiyor şimdi onun balığı.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Biz bunları yavaş yavaş toparlayalım. Bir tane bir, bir yerde
Pek ışılatmadım kazanımı.
o nasıl olsa yine şey de kullanıyor onu.
Paket ediyor, oluyor sonra şeye su kızdırıyor.
He. Bir yerde bir köpek varmış.
Işıla diyordum işte kayıp aman dedim.
Bir arkadaş telefon açmış. Ona bir bakıp geleceğim. İnşallah bozodur. Koyun dışında bir çoban vardı. Suriyeli arkadaş. Onun, onun orada bir köpek varmış. Ona bakmaya gideceğim. İnşallah o bizim orada seviniriz. Kanalımızda kalın. Abone olmayan abone olabilir. İzlemeyen izlemeyene herkese teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Ben bir neşeliyim. İşi bitirdim.
Leyla Sultan da işi bitirdi. Sevmişti.
Her gün işimi bitiriyorum, <laughs> bir iş daha çıkarıyorum.
İnşallah hastalar ne etmez. Hadi bakalım el salla da kapa diyorum.
İnşallah hastalanmam. Kapat. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi.
Kalın sağlığına.